Alright, I got a secret, a lolly rock star. We're on a magic quest. Here comes the girls in a world out of nowhere, coming back to save the day. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we can make you fly. All the girls' fun is in the air. S O S will be always there. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we'll, will make you, you fly.
Sirenler.
<gasps> Yemekleri ne kadar güzel yapmışlar.
Eh, yemek süsleri israf bence. Ha? Bardaklar balina şeklinde, pipetler de hava deliğinden çıkıyor.
Üstelik bu seyahatte güzel olan tek şey yemekler de değil.
Değil mi? Balinaları kurtarın gezisinde karşılıksız şarkı söylemeyi kabul ettiğiniz için çok mutluyum.
Aa. Ah, ah tabii balinalar, evet. <laughs> Ben de tam olarak onu diyordum.
Bu insanlar gezegenin canavarlarıyla ne kadar da ilgili değil mi? Ama anlaşılan Oriana başka tür bir canavarla daha çok ilgileniyor.
Ay, merhaba. <laughs>
Hmm.
Neşelen biraz büyük baba. Eminim bugün balina göreceğiz. Seyahatin rotası onların göç yollarına göre belirlenmiş.
Şey, evet, ben burayı gayet iyi biliyorum. Ha.
Hmm. Büyük baba sen burada kal. Ben de gemide balina gözlemi için en iyi yer neresi ona bakayım. Ve şey, biraz gecikirsem sakın merak etme. Her yeri iyice araştıracağım da ondan.
Biliyor musunuz, insanlarla balinaların ilişkisi binlerce yıl geriye uzanıyor. Hatta balina dili konuşabilen insanlar bile var. Aa!
Ah.
Bu balinaca günaydın demek. Yoksa lütfen beni yeme miydi?
Eminim ikisinden biridir.
Belki de kuzey ne tarafta demektir. Aa, bunu hep unutuyorum. Aa!
Ee, şey, bizim koreografi çalışmamız gerekmiyor muydu?
Evet, hem de hemen.
Ama Ju rica etsem.
Wake up, Dari, get up, ready, move up to the music revolution, baby. Warm up, uh, stand up, yeah, reach out for the music revolution, baby. Everybody knows it, everybody shows it, everybody.
Ha?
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 Talia! Vokaller başladığında işaret etme.
Bu koreografi değil zaten. İşaret ediyorum kolyeni.
Birinin yardıma ihtiyacı var. Çabuk ayrılıp gemiyi arayalım hadi. Bir şey var mı?
Ah, içecekleri lüpleten normal yolcular dışında hiçbir şey yok. Bazılarının ikinci bardağı aldığını bile gördüm.
Kimin zor durumda olduğunu bulmak için sihir kullanmalıyız.
Hey! Iris'e bakar mısınız? Sihirli bir prenses gibi düşünmeye başlamış. Bu çok iyi bir fikir.
Yok canım, sahiden böyle bir sihir var mı? Aslında kafadan atmıştım.
Sihri biliyorum. Kristal lokatum deniyor. Ellerinizi uzatın. Bu sihir bize ışığı gösterecek.
Kristal Lokatum!
Kristal lokatum! Işığı gördünüz mü? O bizi zor durumdaki kişiye götürecek.
Aa!
Ha? O kişi denizin altında mıymış?
Olmaz Amaru. Her ihtimale karşı birimizin burada kalması gerek. Kristal Eris!
Aa, çok güzel. Prenses dediğin su altında da şık olacak.
Sen burada kal Amaru. Biz de hemen döneceğiz zaten.
Kristal Slasyum.
Güzel.
Öyle değil mi? Ve suya girer girmez de kaybolacak.
Kollarınızı böyle göğsünüzde kavuşturun. Oturarak kayacağız. Ah, güvenlik önlemleri buraya kadarmış.
Burası ne kadar da güzelmiş. Kendimi deniz kızı gibi hissediyorum. Deniz kızları okyanusu temizleyen balık kuyruk.
Ha? Bakın.
Bu S S Valentino batığı. Son derece ünlüdür. kırk yıl önce falan batmış. Bütün yolcuları sağ kurtulmuş ama enkazı çıkaramamışlar.
Dünya seyahatlerinin bu kadar ilkel olması beni hala çok şaşırtıyor.
<gasps> Bu gemide gördüğüm çocuk.
Havası bitmek üzere. Kendinden geçmiş.
Bir şey yapmalıyız. Su altında olmasak suni teneffüs yapardık ama...
Bence yine de deneyelim. Bu riske girerim. <laughs>
Dur. Geminin etrafında hava kabarcığı oluşturabiliriz. Daha çabuk olur.
Hmm.
Kristal atmosferum.
Kristal atmosferum.
Ah, ne, ah, ne, ne oldu bana?
Şu masa kayıp üstüne düşmüş olmalı.
Hey, siz prova yapan kızlarsınız öyle değil mi? Şarkınızı çok beğendim.
Sağ ol. O şarkıyı ben yazdım. Ama tabii ekip çalışmasıydı. Ben yazdım.
Ah,
Sen burada ne yapıyordun?
ailemin kayıp mücevherlerini arıyordum ve büyük babamla büyük annem bu gemi battığında içindelermiş. Tabii kurtulmuşlar ama mücevherleri hiç bulunamamış. Bu büyük annem ve mücevherleri. Büyük babam hayatı boyunca onları aradı ama bana dalış yapamayacak kadar yaşlandığını anlattı. Son zamanlarda biraz üzgün. Ben de onu sevindirmek istedim.
Ah, çok tatlı. Sana yardım ederiz. Ben Oriana. <laughs>
Timothy, tüpteki havanın bittiğini sanmıştım. Nasıl nefes alıyorum ben?
Ha? Aa, aslında hala baygınsın. Ben rüyandaki güzel deniz kızıyım. Ama insan halimle de tanışıp bana aşık olacaksın. Bundan emin ol.
Ha? Ha?
Baksana, büyük baban seni merak etmez mi?
Onu hemen gemiye çıkaralım.
Ha? Ah, bu ne güzel bir şey.
Son teknoloji ürünüdür, son model. Takar takmaz büyük babana gidebiliriz.
Yolda balina görürsen sana balina dili de öğretebilirim. Evet, mesela bu balinaca biz dostuz demek.
Ah.
Çok güzeldi. Gerçi sen ne yaparsan yap eminim çok güzel olur.
<laughs>
Hadi seni gemiye götürelim. Biz mücevherlerini ararız.
Söz veririz. İstersen bir öpücükle de mühürleyebiliriz.
Söz vermek yeterli.
Volta'nın tüm güzellikleri üstüne yemin ederim mücevherlerini bulup getireceğiz.
Ha? Volta da ne demek?
Yeni bir araba markası. Hadi gidelim artık.
Gemiyi okyanusun dibinden nasıl çıkardınız?
Çok karmaşık bir işlem pimpon toplarıyla falan yapılıyor.
Ha.
Yakışıklıysa bir heykele bile aşık olabilirsin.
Ha, öyle bir heykel mi var? Burada mı gördün?
Ah.
Çok teşekkür ederim Iris.
Rica ederim. Ve merak etme, o mücevherleri bulacağız.
Timothy, neredeydin sen?
Ah, affedersin büyük baba. Aile mücevherlerimizi arıyordum ama bulamadım.
Ah, bu huyu kesinlikle bana çekmiş. Ha, Timothy, sen benim için bütün mücevherlerden çok daha değerlisin. <laughs>
Ah.
Onu sen geri getirdin öyle değil mi?
Benim için zevkti. Hem kim bilir, bugün belki başka sürprizler de saklıyor olabilir. Hoşça kalın.
Ha?
Ha? Hayır Amaru, seni almak için gelmedim. Burada kalman gerek. Ama bunun için ödülü hak ettin. Al.
Çok ilginç görünüyor değil mi Baines? Sanırım karşımıza bir fırsat çıkmış olabilir.
Aa! Aa!
Ha.
Hı? Ah, efendim, ah, biz de dövüş senaryoları çalışıyorduk. Püf noktası el pozisyonunu dengelemek ve...
Yeter! Şuna bakın. Iris orada tek başına okyanusun derinliklerine doğru ilerliyor. Kızlar ayrı düşmüş. Siz Oriana ve Talia'yı bulacaksınız. İki ikiye adil bir dövüş olur.
Peki ya Iris? Bence üçünü de yenmeyi başarabiliriz.
Siz Oriana ve Talia ile ilgilenin. Ben Iris'e özel bir hediye yollayacağım.
Hemen gidiyoruz efendim. O aptal kızlar çok yakında denizin dibine gömülecekler.
Timothy çok etkilenecek. Üstümüzden sular damlayarak sudan çıkacağız ve ona pırıl pırıl mücevherlerini vereceğiz. Ah Timothy. Nasıl? Teşekkür olarak büyükannenin alyansını benim almamı mı istiyorsun? Ah, ama daha yeni tanışmıştık hayatım.
Eminim Timothy ile sonsuza kadar mutlu yaşarsınız. Tabii sen yeni bir yakışıklı görene kadar. Ama artık arama işine yoğunlaşabilir miyiz lütfen?
Ah, ah.
Hemen bırak beni! Ah! Ah! Ah!
Iris!
Ah! Kristal Ofensio!
Dikkat et!
Ah!
Ah!
Kristal Evere!
Hmm.
Iris, Efidye Prensesi!
Oriana, Volta Prensesi!
Talia, Sirius Prensesi.
Aa! Ah! Ah! Kristalman! Ah, ne yapacağız?
Çalıştığımız şeyi yapacağız. Hazır mısınız?
Hı hı. Aa!
Kristen Pactus!
Ah! Çabuk yardım et de mega kara kristal saldırısı yapalım.
Vay canına, büyük patlama. Ha?
Aa, kızlar, dışarıda bir şeyler oluyor.
Gemiye saldıracaklar. Bu boyutta bir enerji yollarlarsa gemiyi paramparça eder.
Her şey bitti. Hem de kimseyi öpemeden ve bir balinayla konuşamadan.
Ha? Aa.
Tabii ya. Balinalar.
Ha?
Kristal enstrümanta.
Ah! Ah!
Ha, şu ufaklığa bakar mısın? Küçük prensesleri kurtarmaya mı geldin bakayım? Aa evet. Ondan geldi.
Mephisto! Kes şunu!
Neden? Yoksa bir balıktan korkuyor musun?
Ha?
Güle güle. Ah, balinaca bilmem işe yaradı. Doğru enstrümanı kullanmam yeterliymiş. Galiba bizi haftaya çaya davet ettiler.
Şey, artık gemiye dönüp sahneye çıkmamız gerekiyor.
Dönemeyiz. Daha mücevherleri bulamadık.
Güle güle. Evet, hem aralarında bir alyans da olabilir, öyle değil mi?
Hmm.
Ah, yok canım, şey yani demek istedim ki.
Keşke büyükannenin en son nerede gördüğünü bilseydik. Yerlerini gösterecek yeni bir sihirli ışık yaratamamamız ne kötü.
O sihir sadece insanlar üzerinde işe yarar. Ama konuya ışık tutmanın başka bir yolunu da bulabiliriz.
Ne demek istiyorsun?
Ha? Gün ışığı, öyle değil mi Talia?
Valentino'yu çıkaralım.
Ama nasıl? Bilim adamları yıllarca uğraştılar.
Ama sihir kullanmadılar.
Ha tabii, herhalde yani.
Bir sihir biliyorum. Birazcık zordur. Ama üçümüz beraber çalışırsak yapabiliriz. Konsantre olmamız şart.
Tabii, en kötü ne olabilir ki?
Bütün gemi patlayıp toza dönüşebilir.
Aa, bir keresinde öyle bir şey yapmıştım.
Oh.
Ama beraber çalışırsak bu düşük bir olasılık. Tabii söylediğim kötü şeylerin hiçbirini aklınıza getirmeyeceksiniz.
Tabii, aklımızın kıyısından bile geçemezler.
Büyü, kristal apendium. Söylerken zihniniz hafif düşüncelerle dolsun.
Yani tüy, uçan balon ya da uçan kuşlar gibi mi?
Hepsini sihre sakla. Hazır mısınız?
Kristal Apendium.
Ha!
Ha? Timothy masa altlarını aramakta haklıymış.
<laughs> Ha? Oh! Bu bir kehanet taşı. Vay canına, yardım etmek zaten güzel ama kehanet taşı da iyi bir ödül oldu.
Ha?
Ha?
En azından Greymoor'un eline geçmeyecek.
Yine mi? Ha? Ha. Önemsiz bir aksilik Baines. Dediğimi unutma. O tacın bir taşı daha yerini bulmadan Iris'i yok edeceğim.
Bu, bu, bu gerçekten inanılmaz. Ama şey, nasıl yaptınız?
Ee, galiba masa tenisi toplarıyla oluyormuş.
Evet, öyle bir şey. Gemiden galiba size ait olan bir şey de çıktı efendim.
Bulmuşsunuz.
Bulunabileceğini hiç sanmıyordum. O kadar güzel ve mutlu anıyla yüklüler ki.
Eminim o gemide başkalarının da görmek istediği hatıralar vardır.
Müthiş bir fikir Timothy.
Ne kadar cömert. Hep başkalarını düşünüyor.
Hmm. Ama şimdi sadece şarkınızı dinlemeyi istediğimi düşünüyorum.
Ha? Ah, neredeyse unutuyordum. İzlemeye gelecek misin?
Ben gemiye adım attığınızdan beri izliyorum zaten.
Ah, ah.
Bu numaraları sahneye sakla Oriana.
<laughs> Seyirci hazır, biz hazırız. Enstrümanlar da hazır. Ama bir dakika, Amaru nerede?
Ha?
Biri buradaki tüm pastaları ve tatlıları son lokmasına kadar yemiş.
Hmm. Bırakalım uyusun. İnsanların tatlıya ihtiyacı var. <laughs> Tatlı bir şarkı söyleyelim mi? Hazır mısınız Lolirock?
Pekala. Balinalar için eğlenmeye hazır mısınız?
Bu şarkı Timothy, büyük babası ve S S Valentino için geliyor.
Chill out, steady, work out, ready, watch us do the music revolution, baby. Hands up, ready, way up, say start up to the music revolution, baby. Everybody, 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 move your feet on the dance floor. Dress up starry, diamonds shining, star girls party, start a revolution.